Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri, Türkiye'ye mevcut F-16 savaş uçaklarının iletişim sistemi olan Link 16 taktik veri bağlantı ağının modernizasyon kitlerinin satışına onay verdiğini Kongre'ye iletti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'ye mevcut F-16 savaş uçaklarının iletişim kabiliyetini modernize etmek üzere çoklu bilgi dağıtım sistemi olarak da bilinen taktik veri bağlantı sistemi Link 16'nın modernizasyon kitlerinin satışına onay verdi. Dışişleri Bakanlığı'nın F-16 savaş uçaklarının iletişim sistemi Link 16 taktik veri bağlantı ağının modernizasyon kitlerinin satışına yönelik kararını resmi olarak Kongreye ilettiğini bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi silah satış kararını Kongreye tebliğ eden Savunma ve Güvenlik İşbirliği Ajansı'ndan henüz resmi açıklama yapılmadı ancak Anadolu Ajansı muhabirinin edindiği bilgilere göre, satış paketinde mevcut F-16'ların Link 16 taktik veri bağlantı sistemini Block Upgrade 2 seviyesine yükseltmek için ilgili ekipman ve mühendislik desteğinin yanı sıra otomatik çarpmayı önleme sistemleri de bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin bakanlığın kararına, NATO üyelerine verilen satış onayları için 15 iş günü, NATO üyesi olmayan ülkelere 30 iş günü içinde itiraz etme hakkı bulunuyor. Dışişleri Bakanlığı, teamül olarak satış planlarını Kongreye gayri resmi şekilde iletiyor ve aldığı geri dönüş üzerine resmi tebligatı yapıyor.